Evet arkadaşlar, Kankalar Oyunda hoş geldiniz, ben Samet.
Ben İsmail.
Bugün Minecraft 0.14.1 Build 1 oynayacağız.
Build 1. Yeni şeyleri göstereceğiz size.
Evet, şuradan başlıyoruz. Bu su koyma şeyi. Su koyma şeyi. <laughs>
Ya da kısaca tuvalet.
Evet.
Çıksana sabahtan beri. Bu şalter.
Burada şalterler var. Yeah. Burada da şey item hopper var.
Yani bu şey ne benim ucunda mı? Huni işte bu huni.
Huni'ymiş, evet.
Hı hı.
Şimdi bunlar geldi. İsmail geç bakayım.
Ben basayım.
Tamam hadi sen bas. İsmail ilk önceki soldakine bas.
Evet, önce soldakine basıyorum. Buna bas.
Oh!
Evet, basıyoruz ve okluyorum seni.
Ana, inanamıyorum anam. Hayır dostum, oklama beni. Tamam lan, basma da.
Evet bu.
Evet, ona bas.
Evet, şimdi bu da buton. Butona basıyorsun, sana eşya atıyor.
Basınca ohu bana eşya veriyor. Oh yeah, oh yeah.
Evet.
Bas kanka, of kılıç.
Evet. Bu chest, dry chest'i.
Evet, buradan.
Ne yaptım?
Kırdık lan yanlışlıkla. Evet işte.
Evet, burada.
Şunu alayım da. Bunun içinde de item hopper.
Burada.
İçine şey koyuyorsun. Buradan itemleri nasıl alıyoruz daha keşfedemedik.
Evet, dönüyor.
Siz biliyorsanız yorumlara yazar mısınız?
Bir tek kırınca geliyor. Dedim oyundan attı lan.
Yorumlara yazın nasıl alınacağını biliyorsanız. Biz böyle alıyoruz. Kırınca geliyor. Geri bunu koyuyoruz. Daha yeni indirdik. Daha bugün indirdik. Biz böyle alıyoruz. Allah. Allah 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 Allah, ne oluyor? Lan ne vuruyorsun?
Özür dilerim.
Dur. Tamam işte. Şimdi Slime block, bunun ne boka yaradığını bilmiyoruz.
Burada slime block yeni geldi. Özür dilerim.
Bunu biliyorsanız bunu da yoruma yazın. Evet, şimdi ben şey göstereceğim size. Bir bunu bir de bunun. Allah. Şimdi bu witch. Anam beni takip ediyor.
Gidiyor.
Evet, bu şey.
Kargaları niye çıkmadı?
Kargaları mı çıkıyordu?
Çıkmıyor mu bu?
Hay ben senin ya. Bu video kesin olmadı bak.
Niye?
Ses açıktı full. Full açık değildi de açıktı yine.
O içinden
İçinden de stick çıkıyor. Büyü falan çıkıyor.
Evet, sıradaki.
Nerede lan? Nereye gitti?
Öldü.
Ha, buradaymış, tamam.
Ne oradaymış?
Şimdi burada var MP map. Buna basılı tutunca harita çıkıyor önümüze.
Yani biz Flat'ta oynadığımız için daha gözükmüyor hiçbir.
Flat'ta oynuyoruz. Şurada biz varız. Kesin işte şurada.
Ben bir oynayayım bakayım beni görebileceğim.
Oyna bakayım.
Yok, göremiyoruz. Oynuyor mu diye bakayım dedim. Göremiyoruz.
Evet, başka ne var sırada?
Evet, İsmail'e değil şey maskeleri göster.
Evet, maske geldi.
Vay ne, bu ne? İnanılmaz.
Bu.
Ver bir tane de ben de takayım.
Tamam. Ama en güzeli bu bak.
Ona versene, versene onu bana.
Ekranda
Ben takayım.
çok güzel bir iz çıkıyor.
Ver.
Ekranda.
Shut the please. Diğerlerinde çıkmıyor mu İsmail?
Hı?
Diğerlerinde çıkmıyor mu?
Nasıl? Ya hayır, çıkıyor. Ama şu Creeper'ı denemedim.
Bana da atsana bir tane bakayım Creeper falan.
Gitti la, kayboldu. Aa, bu var.
At.
Steve çok güzel. Ve Creeper.
İnanamıyorum.
Ben
Steve kafası taktım. Steve'ken.
Aa, çok güzel.
Ne çok güzel lan.
Kafam daha büyük oldu. Bir çıkarsana, dur bir bana bak.
Hı.
Bir çıkar. Çıkardın mı?
Yok.
Çıkarsana bir.
Çıkarsın.
Hah, küçüldü kafan.
Evet arkadaşlar, böyle. İsmail geçsene bak bir.
Okla beni bebeğim. Okla beni. Okla beni. Aa, öleceğim ben. Aa, okla beni. Şuralara da ok koyuyorum.
Aa, zombi koy. Zombi varsa şey dur dur şey koyalım bak bunu.
Witch witch witch.
Bundan koyalım dur.
Witch getir. Koy şuna.
Bu sadece ok değil ya. Şey falan da çıkartıyor böyle. Dur lan.
Koyma mı?
Okları alayım.
Orada ama bırak.
Hadi lan çıkart. Çıkmıyor mu? Ha, şey kapalı. Difficult. Yo, difficult açık.
Hayır oğlum, içeride witch yok ki. Sen yanlış yere koymuşsun.
Yo var. Yanlış yere mi koymuş?
Orada değil.
Çıkart.
Sen bu tarafa koyuyorsun.
Ha, diğerine mi koyacağım? Neydi lan nasıl? Ananız.
Ne lan? İksir atılıyor.
Atma lan iksir. Oha. İçinden değişik değişik şeyler çıkıp duruyor.
Işık taşı çıktı.
Bas bakayım.
Oha, iksir çıktı. O yumurta. Aa, yanlış.
Aa, yanlış yere takmışım be ya. Bas şimdi ona.
Sana oldular.
Atın lan iksir. Hadi.
<laughs> Çok iyi beceriksiz. Oha.
Atsana lan, atsana. O redstone çıktı, şeker çıktı lan. Aşçı mı olmaya karar verdim? Aha, ok çıktı, yay çıktı. Aa, İsmail Reality. Bakayım İsmail nerede? Aa, yanımdasın İsmail, bak gördüm seni burada.
Sol tarafa git. Sağ tarafa git.
Bakayım. Bir bana baksana.
Aman ya Rabbim.
Ben iki elimle tutuyorum ama.
Ne?
Haritayı.
Bende nasıl görünüyor?
Hı?
Bende güzel görünüyor mu?
Aa böyle. Elimde bir tane kağıt var. Hop bende kılıç kalmış, haberim yok.
Evet. Evet, burada videoyu bitirelim. Vurma lan. Evet arkadaşlar.
Dün yediğin hurmalar yarın karnını tırmalar.
Açıklamalarda linki bulabilirsiniz.
Ve indirin Android Oyun Club'dan.
Evet.
Android Oyun Club'da var, oradan indirebilirsiniz.
Evet, haritaya bakarak bir de balkabağı kafası giyeyim. Herkese iyi akşamlar.
Görüşürüz.